Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Orta Asya Türk kültürüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü başlığımız, bu dersteki başlığımız Orta Asya coğrafyasının Türk yaşantısı üzerindeki etkisi. Namı diğer Orta Asya Türk kültürünün genel özellikleri, Bozkır kültürü veyahut da atlı nomad, atlı göçebe kültürünün genel özelliklerinden bahsedeceğiz değerli arkadaşlarımız. Malumunuz Türkler Asya kıtasının orta coğrafyasında yer almaktaydı. Dolayısıyla denizel etki yoktur bu bölgede. Denizel etki olmadığı için bu coğrafya sert karasal iklimin görüldüğü bölgedir. Sert karasal iklimin görüldüğü bölge değerli arkadaşlarımız, hani aşırı ısınma ve aşırı soğumadan kaynaklı olarak toprak mineral bakımından zayıftır. Toprak mineral bakımından zayıf olduğu için hayvancılığa, e, üzerine tarıma elverişli değildir. Dolayısıyla coğrafi yapının zorlamasıyla bu insanlar hayvancılıkla uğraşmışlardır. O halde coğrafi bölge insanların ekonomik yaşantısını etkilenmiştir diye bir yorum yapıştırabilir miyim buradan? Evet, yapıştırdık gitti. Artı Orta Asya coğrafyasından geçmekte olan iki tane meşhur ticaret güzergahı var değerli arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi Çin'in başkenti Pekin'den başlayıp Orta Asya coğrafyasından Hazar, Hazar Denizi'ne, oradan işte Hazar'ın kuzey bölgesinden Kırım, Kırım'dan İstanbul'a gitmekte olan meşhur ticaret yolu İpek Yolu. Yani Türkler İpek Yolu ve Sibirya'dan Hazar Denizi'ne İpek Yolu'na paralel şekilde uzanan e, Kürk yoluyla alışveriş yaptılar. Sorularda bu ifadeler çıkar değerli arkadaşlarımız. Orta Asya Türklerinin kullandığı iki tane ticaret güzergahı vardır. Bir İpek Yolu ki Orta Çinlilerin, Orta Asya Türklerinin Çinlilerle mücadele etmesindeki en önemli faktörü budur şüphesiz. İkincisi Kürk yoludur. Ancak çeldiri olarak sorularda baharat yolu ve kral yolu ifadesi geçer ki bunu Orta Asya Türkleri kullanmadığı altını çizerek söyleyeyim değerli arkadaşlarımız. Artı Türkler savaşçı bir toplum değerli arkadaşlar. Yani asker toplumudur. Askeri yapısı ön plana çıkan bir toplumdur. Asker demek silah demektir. Silah demek e, maden demektir. Yani demir maden demektir değerli arkadaşlar. Çünkü silahlar madenden yapılır. Dolayısıyla özellikle demir madenini hamur gibi işleyen bir Türk toplumundan bahsediyoruz sizlere. Evet, Türkler değerli arkadaşlarımız hayvancılıkla uğraştılar. Dolayısıyla hayvanların ve otlakların peşi sıra gitmek zorunda bu insanlar. Dolayısıyla ekonomik yaşantılarının zorunlu bir sonucu olarak göçebe yaşam süreceklerdir.
Dolayısıyla ekonomik uğraşlar sosyal yapıyı etkilemiştir diye bir yorum yapıştırabilir miyim buraya? Yapıştırdık gitti. Artı bu insanlar savunmasız bölgelerde, yani çadırlarda yaşadıkları için iki saatte monte edilip iki saatte e, sökülebilecek yapıdaki e, keçeden yapılmış çadırlarda yaşadıklarına göre değerli arkadaşlar böyle kaleler, surlar falan söz konusu değildir. Dolayısıyla savunmasız bölgedir. Savunmasız bölge oldukları için bu insanlar eli tetikte yaşamak zorundadırlar. Dolayısıyla savaşçı yetenekleri gelişmiş bir toplumdur Türkler. Türklerin en gelişmiş olduğu alan askeri yapılar, askeri özellikleri askeri yapılar olarak karşıma çıkmaktadır. Öyle ki Türklerde her Türk askerdir. Yani eli silah tutan herkes askerdir. Yani ordu millet anlayışı vardır Türklerde değerli arkadaşlar. Türklerde ordu millet anlayışı gelişmiş olduğundan dolayı askerlik mesleği de bir yapıdan bahsetmek mümkün değildir. Yani askerlik meslek olarak görülmemiştir. Artı herkes asker olduğu için değerli arkadaşlar paralı orduya da ihtiyaç duymamışlardır. Dolayısıyla ordu yapılarında e, paralı askerler kullanmamışlar. Farklı milletlerden insanlara getirip kendi güvenliklerini sağlatmamışlardır Orta Asya Türkleri. Ancak bunun tek bir istisnası vardır değerli arkadaşlarımız. O da şu Yahudiliği kabul eden Türk toplumu var ya, Hazarlar. Hazarlar hariç Orta Asya Türklerinde paralı asker söz konusu değildir diyeceğiz değerli arkadaşlarımız. Artı göçebe yaşamın doğal bir sonucu olarak, kültürel bir sonucu olarak değerli arkadaşlar, insanlar yazıya az ihtiyaç duydular. Dolayısıyla yazıyı geç kullanmışlardır Türkler. Az ihtiyaç duymalarının doğal sonucu olarak. Hatta şunu söylemiştik hatırlarsak bir önceki derslerimizde. Türklerle ilgili ben ilk yazılı bilgileri Türklerden değil, Türklerin en çok temas kurmuş olduğu Çinlilerden öğrenmekteyim. Bunun temel sebebi işte Türklerin yazıyı geç kullanmasından kaynaklıdır değerli arkadaşlarımız. Ee, şunu söyleyelim. Türklerde yazı yok ya, yani geç kullanıldı değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sosyal düzeni sağlayan hukuk kuralları sözlü olacaktır. Yani töre geçerli olmuştur Türklerde. Yazılı değildir töre. Gelenek, görenek dediğimiz, anane dediğimiz yapı değerli arkadaşlar. Hukuk e, sözü sözel olarak karşıma çıkar. Hatta bunu yazıya geçen ilk Türk toplumu, bu yerleşik yaşama geçen ilk Türk toplumu vardı ya, Maniheist Budist Türk toplumu, namı diğer Uygurlar töreyi yazılı hale getirmişlerdi hatırlasak değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sözlü e, yazıyı geç öğrendikleri için değerli arkadaşlar bunlar da yazılı edebiyattan ziyade sözlü edebiyatın gelişmiş olduğunu, yaygın olduğunu görmekteyiz. Örneğin savlar, sagular, koşuklar, destanlar bunların önemli örnekleri olarak karşıma çıkmaktadır diyeceğim değerli arkadaşlar. Evet, Türklerde göçebe yaşamın doğal sonucu olarak değerli arkadaşlarım hapis cezaları kısa süreli olarak karşıma çıkar. Altını çizerek söyleyelim. E, cezaları kısa sürelidir demiyoruz ha. üç ile on günü geçmez Türklerde hapis cezaları değerli arkadaşlarımız. Hapis cezası diyoruz dikkat edersiniz.
E, cezalar mesela bazen ağır cezalar vardı. Mesela insan öldürendir, hainlik yapan, barış zamanı kılıç çeken, e, at çalan, at koşum takımını çalan kişiler ağır suç işlemiş demektir. Bunların cezası idamdır. Ama kabahat olarak değerlendirebileceğimiz basit suçlara üç ile on günü geçmeyen hapis cezaları vermişler, vermişlerdir ki bunun temel sebebi göçebe yaşamdır değerli arkadaşlar. Evet, yine göçebe yaşamın doğal sonucu. Mimari yapı ortaya koymayacaktır Türkler. Yani taşınmaz sanat eseri değil, yanlarına götürebilecekleri türden sanat eserleri yaptılar değerli arkadaşlar. Nedir bunlar? İşte at koşum takımı olabilir, dokuma elbiseleri olabilir, çadırlar olabilir, kılıçlar olabilir, yüzükler, küpeler falan. Yani yanlarına götürebilecekleri türden sanat eserleri yaptılar. Evler, kaleler, sulama kanalı, su bentleri, e, surlar falan, çeşmeler falan yapmadılar. Altını çizerek söyleyeyim, yapamadılar çünkü bunlar göçebe yaşam sürdüler değerli arkadaşlar. Artı bu sanat eserlerinde çevrelerine e, yoğun olarak görmüş oldukları hayvanların resmini çizdiler değerli arkadaşlar. Biz buna hayvan üslubu diyeceğiz. Yani hayvansal figürleri sanat eserlerine nakşettiler. Özellikle kılıçlarına mesela bozkurt figürünü, hani bağımsızlığına, özgürlüğüne düşkün olan bozkurt figürünü etkin şekilde işlediklerini görmekteyiz. Veyahut etrafına gördükleri koyundur, keçidir, ne bileyim yılandır, timsah tarzında hayvanları da nakşetmişlerdir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Önemli. Yani sanat eserlerinde hayvansal figürleri kullandılar. Peki ben şunu söyleyebilir miyim? Bu sanat eserlerinde arpa, buğday, mercimekten de pirinçten ziyade hayvan kullandıklarına göre bunların yoğun olarak hani hayvanlarla hemhal olduklarını, hayvancılıkla uğraştıklarını söyleyebilir miyim? Evet. Artı Türkler değerli arkadaşlarımız göçebe yaşam sürdükleri için bağımsızlık duyguları gelişecektir. Çünkü bunlar bağımsız yaşadıkları bölgeyi vatan, yurt olarak görmüşlerdir. Dolayısıyla bir başkasının hakimiyeti altında yaşamayı zul kabul edeceklerdir. Yani eziyet, zulüm kabul etmişlerdir. Bağımsızlık duyguları gelişecektir. Bağımsızlık duygularının gelişmesine paralel olarak ve yine aynı şekilde göçebe yaşamın doğal sonucu olarak teşkilatçı yapıları gelişmiştir. Türkler öyle hani insan yığını sürü olarak ifade edemez. Kendi içerisinde bir hiyerarşik sistemleri, düzenleri olduğunu söyleyebiliriz. Hatta aileden devlete giden süreç vardı teşkilatta bu değerli arkadaşlarımız. Mesela e, sosyal yapının çekirdeğini oguş dediğimiz yapı oluşturur. Yani aileler. Aileler bir araya gelerek e, oguş, uruk, bot, budun ve devlet ortaya çıkar. Yani oguşlar bir araya gelir, urukları meydana getirir. Yani sülaleli, sülaleyi meydana getirir. Uruklar botları yani boyları meydana getirir. Boylar bir araya gelerek budun dediğimiz milleti yap, millet yapısını ortaya koyar. Budunlarla bir araya gelmesiyle il, el veyahut da devlet dediğimiz yapı ortaya çıkar. Bu da Türklerdeki Teşkilatçı bir yapının var olduğunun kesin kanıtıdır değerli arkadaşlar. Artı Türkler göçebe yaşam sürdüklerinden dolayı değerli arkadaşlar sosyal sınıf farkı olmayacaktır. Yani özel mülkiyet anlayışı gelişmeyecektir Türklerde, toprak mülkiyeti yaygın değildir Türklerde. O yüzden böyle köle veyahut da soylu dediğimiz kavram söz konusu değildir Türklerde, Orta Asya Türklerinde. İslam sonrasında da İslam inancının gereği olarak yine sosyal tabakalaşmanın görülmediğini söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Evet, göçebe yaşamın doğal bir sonucu olarak değerli arkadaşlarımız Boylar Federasyonu halinde yaşadıklarını söyleyebilirim. Yani her boy kendi içinde bağımsızdır. Yani ülkenin hükümdarı dahi olsanız boyun iç politikasına karışamazsınız. Bu göçebe yaşamın yine siyasi alana bir yansıması olarak karşıma çıkmaktadır diyeceğim değerli arkadaşlarımız. Artı bu insanlar yoğun bir şekilde hayvancılıkla geçimlerini sağladıkları için hayvansal ürünler sattılar, yani ihraç ettiler. Onun yerine arpa, buğday, mercimek tarım ürünü yani tahıl ürünlerini ithal ettiler, satın aldılar. Sorularda yoğun şekilde çıkar bu ifade değerli arkadaşlarımız. Nasıl çıkar? Hayvansal ürünler ithal ettiler, tahıl ürünleri ihraç ettilerdir. Yani bu ihraç ve ithalın ne anlama geldiğini aslında sorar bize soru. Bazen de dikkat gerektiren bir soru olarak karşıma çıkar. Dikkat etmekte fayda vardır. Hayvansal ürünler sattılar. Çünkü bunlar temel olarak hayvancılıkla uğraşıyorlar. Ya hayvancılık uğraşan bir insana sen et, süt, deri falan satabilir misin? Mümkün değil. Hani T R C T R satmak gibi olur. Dolayısıyla bunlar hayvan yetiştirdikleri için hayvansal ürünleri sattılar. İhtiyaç duydukları tarım ürünlerini satın aldılar değerli arkadaşlar. O noktaya dikkat. Artı bu insanlar göçebe yaşadıkları için farklı coğrafi bölgelerde yer aldıklarından dolayı o bölgelerdeki farklı kültürel etkileşim yaşadılar. E bu durumda doğal olarak Türkler arasında kültürel farklılıkların da ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır. Yine göçebe yaşamın doğal sonucu olarak değerli arkadaşlarımız Türklerde sosyal dayanışmanın güçlü olduğunu görmekteyiz. Bunun temel sebebi değerli arkadaşlar göçebe yaşıyorsunuz, çadırlar içerisinde yaşıyorsunuz. Dolayısıyla siz birlik halinde hareket etmezseniz güçlere yem olursunuz. Ee, sürüden ayrılanı kurt kapar mantığı var ya değerli arkadaşlar. Türkler göçebe yaşamın doğal bir sonucu olarak kendi aralarında birlik beraberlik ruhlarını geliştireceklerdir. Bu da toplumsal dayanışmanın güçlü olması anlamına gelir değerli arkadaşlarımız. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlarımız. Bir sonraki dersimizde görüşmek temennisiyle zihniniz açık, kaleminiz keskin olsun. Görüşmek temennisiyle.